Cevap vermiyor.
Nerede bu çocuk ya?
Komutanım, eşi de Haydar Yüzbaşı ile beraberdi.
Eşini telaşlandırmadan bulmamız lazım.
Kızım, Haydar Bozkurt'un eşine ulaşmaya çalış. Yüzbaşının nerede olduğunu öğrenelim, hemen.
Biz de karargaha geçelim.
Emredersiniz komutanım.
Yok Lazar, bu adamı tutmak mümkün değil. Öldürelim şunu.
Canlı alın dedim size.
Ulan köpekler, Yörük Haydar'ı alacak adam anasının karnından doğmadı lan. Ne yaptınız lan? Ne yaptınız lan? Kahpeler. Ne yaptınız lan?